Rıza ilahi çokluğa bakmaz, kemiyete bakmaz, keyfiyete bakar, ehemmiyete bakar. Bugün üç mümin kardeş, üç Müslüman kardeş bir kazada hiç kimse olmasa, üç kişi toplansa, böyle iman ve İslamiyet derslerini okusa, zındıklığa, dinsizliğe, kafirliğe de karşı böyle muhalefet şey yapan böyle konuşmalarda, sohbetlerde bulunsa, elimizden geldiği kadar bu din hizmetinde, iman hizmetinde çalışacağız diye böyle niyetlerle, sohbetlerle yapsa, o şehrin nüfusu 30 bin ise 30 bine bedeldir o üç kişi. Çünkü Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir tarafta diyor ki, üç kişi hakiki bir tesanüt, ittihatla, ittifakla birleşseler bir şahs-ı manevi hasıl olur. O şahs-ı manevi hiçbir dinsizin haddi değildir ki onu mağlup edebilsin. Mesela bir temsilde hata olmaz. Burada ben bilmiyorum, beşi birlik kaç lira eder şimdi? 1000 küsür lira. Bir tane beşi birlik olsa, 500 tane de 10 paralık olsa, 500 tane 10 paralık. Hangisi kıymetli? Beşi birlik bir tane, 500 tane 10 paralık, kalabalık böyle bir küme. Şu anda çokluğun ehemmiyeti yok. Ehemmiyet keyfiyettedir. Ve böyle halisane, muhlisane, sırf lillah için, Allah için, mümin ve din kardeşliği için böyle ittihat ve tesanüt etmek, dediğim gibi 3 kişi 30 bin kişiye bedel olabilir. Onun için sizler köyde 10 sene çalışsanız, baksanız gördüğünüz ki o hiç şey yok, inkişaf yok, size böyle yardımcı yok, hiç müteessir olmayınız. Çünkü Peygamberimiz de buyuruyor ya, Cenab-ı Hak Peygamberimize buyuruyor, Risale'de var. Eğer herkes senden kaçsa, yani bu mahalde ben aynen tekrar edemiyorum, herkes senden kaçsa, de ki Allah bana kafidir. Kaçanların yerine yenilerini gönderir. İttiba etmeyenlerin yerine ittiba edecekleri gönderir. Hem Hazreti Üstad da bir tarafta diyor, aynen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ittibaı, ben diyor başkalarını irşad için kitap yazmamışım.
Kendimi ıslah için yazmışım. Kendime deva olacak, kendi yaralarıma merhem olacak, deva olacak hakikatleri Cenab-ı Hak Kur'an'dan bana ihsan etmiş, ben kaleme almışım. İsteyen kimse de, arzu eden kimse de benimle beraber o deva ve şifaları okuyabilir, benimle ders arkadaşlığı yapabilir, ben de nur talebelerinin bir ders arkadaşıyım. Fazla hiçbir kimse Risale-i Nur'u okumasa muhtaç değilim ben diyor. Ya Cenab-ı Hakk'ın öyle diyor ruhani mahlukatı vardır ki o bana kafidir. Hiç kimse dinlemese Cenab-ı Hakk'ın ruhani mahlukatı Risale-i Nur'u dinliyor.